Merhaba arkadaşlar. Saçma bir seriyle sizlerleyiz. Ateş ve Su oynayacağız. Bir bölüm bir bölüm olacak bir seri. Hadi başlayalım. Yanımda Bora ile Furkan var. Ben de Mert'im.
Ateş, ben ateşim. Bora. Furkan öyle duruyor, yorumcu.
Furkan öylesine.
Ben amaçsız. Ateş ve su gibi.
Oğlum.
Bir dakika, kafam sıkıştı.
<laughs>
Koca kafalı olmam.
Oğlum nasıl kafan sıkışıyor lan? O nasıl bir şeydir? Yetenek. Ya oğlum.
Pıt pıt.
<laughs> Aynen ha.
<laughs> Adamlar yeni konuşmayı öğrendi. Ateş bebek. Su çocuk.
Yalnız bir şey soracağım. Bunlar niye hıt pıt diyorlar?
Konuşmayı bilmiyorlar arkadaşım. Sen ilkokula gittiğinde konuşabiliyor muydun?
Evet.
<laughs> Evet doğru.
Susun lan.
Aa, devam edelim. Bence bu oyun Crysis'tan daha güzel bir oyun bence.
Mert çarpıldı.
Falan. <laughs> Kendi başıma da geçebilirim.
Kapak.
Susar mısın canım? Evet, Ateş ve Su işte saçma oyunlar. Bunu arkadaşlar böyle oyunlar oynamayın. Amaçsızlığın son doruğuna varmış oyunlar bunlar.
Böyle bir oyun oynuyorsanız yalnız değilsinizdir. İki kişilik oyun, yalnız olmadığınızı burada anlayabilirsiniz artık.
Evet işte sandığınız kadar yalnız değilsiniz. En azından oha lan laf buldum. Eğer yalnız olacağınızı düşünüyorsanız ve ateş oynuyorsanız yalan söylüyorsunuzdur.
Şarkı çok güzel.
Videonun adını da bulduk. Oh.
Şimdi burada düşecekler.
Ay ananı satayım.
Bak. Bak nasıl biliyorum bak.
İşte Bora yanlış yere düştü arkadaşlar. Siz böyle yerlere düşmeyin. Buralar böyle çok...
Biz gösterme amaçlı düşüyoruz.
Evet.
Bunlar sadece reyting yükselsin.
Her neyse.
<laughs> Biliyorum.
Oley, geçtik sonunda be.
18, 17.
19 saniye evet.
Allah şükürler olsun.
Hıkpıt.
Hıt.
Ya yine mi şu salıncak bug'da kaldı ya.
Hıttırdı.
Salıncak sıkıştı arkadaşlar.
<laughs> İşte oyunun, bence bu oyuna bir yıldız veriyorum.
Mert bir daha aç.
Bu şeyler düzeltilirse yıldızımızı yükselteceğiz.
Bug oğlum bug. Salıncak bug'da kaldı lan.
Evet, Mert açıyor oradan. Evet, şöyle. Açalım, oradan atlıyoruz.
Aşağı düşersen döverim. Diamond'ları da topla. Şeyin beyin like a diamond.
Mert şarkı söyleme.
Tamam.
Please, please.
Copyright.
Evet, A aldım yukarıdan.
Oğlum
Sağ mı sola mı? Bence sağ.
sağdan başlamak sünnettir. Değerli din kardeşim.
Bir şey diyeceğim. Eğer bilgisayarınız Far Cry'ı kaldırıyorsa bu oyunu yüklüyorsanız kesinlikle salaksınız. Ben bunu söylemeliyim size.
Oğlum ateş ve su indirilmiyor.
Tamam da adamda Far Cry var. Bu oyuna mı bakar?
Bakar abi. Gül gibi oyun oynuyor.
Bir şey diyeceğim. Adamın interneti yok. Ne bok yiyecek? <laughs>
Çay yok. Çay yok.
Allah belanı. <coughs> Ekmek yoksa pasta yiyin. Lafın doğrusu budur. Ve kaldık.
Ne yapacağız şimdi?
Kaldık.
Kaldık.
<laughs> Son çığlıklarını attı.
O sesi bir daha alabilir miyim? Lütfen o sesi bir daha almak istiyorum. O ses Türkiye.
Acaba kızarınca nasıl bir ses çıkartıyor? <clears throat>
Bora yapman gereken ne biliyor musun? Benim yerime gelmelisin de bu imkansız.
Arkadaşlar bu videoyu yüklediğimizde altına yorumlarınızı yazarsanız
Hayır hayır hayır. O kutuyu sola getir. Ben
kaç yıldız verdiğinizi iyi olur.
0.5.
5 yıldız var arkadaşlar. Bir en kötüsü. Lütfen bir vermeyin. Yalvarıyorum bak.
Oğlum ya burayı nasıl açacağız? Ulan çık çık. Başka harita oynayalım.
Ve kaybedilmişliğin son safhası. Bu haritayla bizim bir özgeçmişimiz var.
Evet bu harita biraz <laughs> biz bu haritayı biraz fazla güldüğümüz için
<clears throat>
problem çıktı.
Neyse arkadaşlar.
Devam edelim hık bıktılar. Dur sen ilk in, ben de oradan dengelemek için ineyim.
Çok iyi dengeledin.
İkimiz aynı anda atlayacağız, tamam mı?
Bence bunu yapan birazcık salak. Niye? Kızla erkeğin kilosu bir olur mu? Erkeğin kafası daha büyük.
Allah.
<laughs> Kaldık arkadaşlar. Bu oyunu ben...
Şu sesler benim sinirimi fazlasıyla bozdu. Hıt pıt hıt pıt. Başka bir kelime bulamamışım bunu yapan ya.
Evet arkadaşlar. Bölümü burada bitireceğim. Tabii ki de şu bitti de. Ama seri atla! Aa zıplıyorum. Aa, aa, aa. Atla sen altınları al.
<laughs>
Lan Mert atla. Atla.
İman gücü.
Oğlum niye atladın sen?
<laughs> İman gücü arkadaşlar.
İman gücü burada devreye girdi.
Şu videoyu artık bitirebilir miyim?
Şu bölüm bitirdikten sonra.
Şu böyle bittikten sonra mesela <laughs>
Bu videoda çok mu güldük lan? Atla!
lan mı? Mert, arkadaşlara kötü örnek olmayalım lütfen.
Lan sen zıplayacaktın orada.
<coughs>
Bak Mert şimdi. Geçelim bu bölümü bitirelim.
Bence biz bu bölümü hızlı.
Bir geçsek. Bu bölümü geçmeden bitirelim lütfen. Ne olur yalvarıyorum.
Ya zaten öyle olacak muhtemelen. Muhtemelen.
Muhtemelen.
Koş!
Bak şimdi Mert. Bak şimdi. Atla atla.
<laughs>
Ha böyle ya. Orada atla sen şimdi, ben de atlayayım.
Şimdi atla sen havaya zıpla. Havaya zıpla Mert.
Aldım onu, tamam. Onu sen de al. Sonra sen zıpla.
Allah'a şükür arkadaşlar.
Aa, hayır geçemedim.
Ben girdim.
Ben de girdim.
Evet arkadaşlar geçtik bölümü.
Bukta kaldı. <laughs>
Bakın çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu bölümü de bitirdik. Güle güle.